Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in 11. gününde bu mübarek vakitte siz değerli kardeşlerimizle beraber olmak bizler için büyük bir mutluluk. Bursa İl Müftülüğümüz tarafından hazırlanan programımızda bugün 11. cüzün bizlere Yüce Allah Celle Celaluhu tarafından bu cüzda verilmek istenen mesajlardan bazılarını özet olarak ele alıp bu cüzda bizler için verilen mesaj nedir, anlatılmak istenen nedir? Biraz üzerinde durduktan sonra birkaç tane de oruçla ilgili sorularımızı cevaplayıp sonradan da inşallah bir hadis-i şerifle programımızı sonlandıracağız kardeşlerim. 11. cüz Tevbe suresi ile başlamaktadır kardeşlerim. Tevbe suresi medeni bir suredir. 129 ayetten müteşekkildir. 94. ayetle başlar 11. cüz. Tevbe suresi 94. ayetle başlar. Hud suresi 5. ayetle birlikte neticelenir ve sonuçlanır. Tevbe suresi kardeşlerim yoğunlukla münafıkların iç yüzünden ve davranışlarından bahsediyor. Münafıkların iç yüzünden ve davranışlarından. Sure, münafıkların ve müminlerin davranışlarını karşılaştırmalı olarak sürekli karşılıklı, işte müminler şöyle davranır, münafıklar şöyle davranır, müminler şu vasıflara sahiptir, münafıklar şu vasıflara sahiptir tarzında bir karşılaştırmayla sürekli devam eder. Münafıkların sürekli mazeret uydurduklarını, Tevbe suresi 94. ayet-i kerimede, Allah'ın adına yemin etmekten kaçınmadıklarını 95. ayet-i kerimede, münafıkların çok gizli hareket ettikleri ve tanınmadıkları, münafık ya ikiyüzlülük var, bizdenmiş gibi görünüp Aslında bizden olmadığı halde bizdenmiş gibi görünüp bizi içimizden kemirmeye, yıkmaya, bölmeye, parçalamaya çalışan bir güruh. O gün nasılsa, ta Hazreti Adem Aleyhisselam'dan beri nasılsa bugün de aynı vasıflar devam etmektedir. Münafıkların mescit yani dini müessese açmaktan da geri durmadıkları, açılışına Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı davet edecek kadar sinsice hareket ettiklerini 107 ve 110. ayet-i kerimelerde Yüce Allah Celle Celaluhu bizlere aktarmaktadır. Burada bahsedilen olay Ebu Amir isimli bir münafığın, aslında kendisi müşriktir, daha sonra Hristiyandır, Hristiyan olur. Burada işte mescitlerin uzaklığı, Kuba Mescidi veya işte o dönemde bulunan mescitlerdeki uzaklıktan dolayı bazılarının mescide gidememesinden dolayı yakın bir yere mescit yapıyoruz biz. İşte müminler için bir kolaylık olsun tarzında münafıkça hareket ederek aslında amaç orada İslam karşıtı çalışmaların yapılmasıdır. Müslümanları parçalamaya, yıkmaya, dağıtmaya, İslam'ı yok etmeye yönelik hareketlerin odak noktası olacak olan mescidi aslında inşa ediyorlar. Ama böyle bir görüntü veriyorlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onların iç yüzlerini Allah'ın bildirmesiyle Celle Celaluhu bildirmesiyle bildi ve o mescidin açılışına katılmadı. Tabi bunu bugüne taşıdığımız zaman ki mescide malumunuz tarihi kaynaklarımızda Mescid-i Dırar, yani bu zarar vermek için yapılmış bir mescit olarak isimlendirilmiştir. Günümüzde de bu tarz şeyler var mıdır kardeşlerim? Kur'an evrenseldir. O günkü örnekleri vererek bugüne gelir. O günün olaylarından bugüne ışık tutar. Bugün de yine İslam karşıtı, Müslümanların zararına faaliyet sergilenecek olan mescit ya da herhangi bir müessese. İşte İslam dünyasında veya şu mübarek topraklarımızda, Türkiye topraklarında belli başlı mihraklar, odaklar tarafından yapılan, inşa edilen bazı hayır kurumu adı altında, bakın hayır kurumu, işte efendim hatta hastaların tedavi edilmesine yönelik veya işte yoksulların doyurulmasına yönelik sözde efendim ya da burs sağlayıcı vesaire her neyse bazı zararlı odaklar tarafından yapılan münafıkça müesseseler yok mu? Bugün aynı şekilde vardır kardeşlerim. Müslümanlar uyanık olacak ve bunlar hususunda ne yapacak? Karşı tarafa, münafıklara kardeşlerim ellerine bir fırsat vermeyecekler. İmkan tanımamaları gerekir. Bunu bizler elimizden geldiğince uyanık olacağız kardeşlerim. Daha sonra 104. 112. 117 ve 118. ayetlerde Yüce Allah tövbe vurgusu yapar. Zaten surenin isminin tevbe olmasının nedeni de sure içinde birçok ayetin tevbe ile alakalı olmasından dolayıdır. Tevbeden bahsediyor olmasından dolayıdır. Fakat burada 112. ayet-i kerime ile ilgili olarak küçük bir bu ayet-i kerime üzerinde durmak istiyorum. Ayette şöyle buyuruyor Yüce Allah Celle Celaluhu. Tevbe edenler, ibadet edenler, hamd edenler, oruç tutanlar, rükû edenler, secde edenler, iyiliği emredip kötülükten alıkoyanlar ve Allah'ın sınırlarını koruyanlar var ya, işte o müminleri müjdele. Burada sayılan şeyler bir müminin vasıflarının sayıldığı ve ne kadar önem arz ettiğini bunların, Allahü Teala'nın bunları tek tek saydığını görerek bizlerin bundan örnek almamız gerekir. Allah'ın övdüğü bir mümin nasıl olur kardeşlerim? Allah'ın övdüğü bir müminin vasıfları. Bakın ne diyor Allahü Teala? Tevbe edenler, onları müjdele. Tevbe etmek nedir? Ett-taibu mine zenbi kemen la zenbeleh. Günahtan tevbe eden hiç günah işlememiş gibidir, değil mi? Kullu beni Adem'e hattaun. Her beni Adem, her Adem oğlu, insanoğlu günah işleyebilir, hata yapabilir. Fakat ve hayrul hattain et-tevvabun. Hata, yani günah işleyenlerin en hayırlıları da tövbe edenlerdir. Allah bizden tövbe istiyor kardeşlerim. Devamında 117 ve 118. ayetlerde Tebük gazvesinden geri kalan ve mazeret sunmak yerine işte o tövbe etme faziletini gösteren üç sahabenin durumundan bahseder. Bu ashab efendilerimiz Tebük gazvesinden geri kalmışlar. Kendilerince sebepleri vardır ama onlar sebeplere, bahanelere sarılmak yerine tövbe istiğfar etmeyi ve bağışlanmayı diliyorlar. 128 ve 129. ayetlerde Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın ona geçmeden önce şu 117 ve 118. suredeki ayetlerdeki buradaki geri kalan ve Tebük'ten geri kalan ve tövbe eden sahabelerin tövbesinin Allah tarafından kabul edildiğini de ben hatırlatmak istiyorum kardeşlerim. Tövbe edenlere Allahü Teala'nın verdiği bir değerdir bu. 111. ayet-i kerimede çok önemli bir noktaya temas ediyor Yüce Allah Celle Celaluhu. Kardeşlerim 111. ayet-i kerimede evet. Yüce Allah Celle Celaluhu Evet. 111. ayet-i kerimede müminlerden cennet karşılığında Yüce Allah Celle Celaluhu onların can ve mallarını satın aldığını söylüyor Yüce Allah Celle Celaluhu. Cennet karşılığında can ve mallarını satın aldığını Yüce Allah Celle Celaluhu ifade buyuruyor. Estağfirullah. İnne Allah eştera minel mu'minine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cenne. Bu ayet-i kerime çok önemli kardeşler. Buranın üzerinde ciddi ciddi durmak gerekir. İnne Allah eştera minel mu'minine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cenne. Allah Celle Celaluhu müminlerden canları ve malları karşılığında müminlerin canları ve mallarını alarak onlara cenneti vermiştir. Biz canlarımız ve mallarımızla cenneti satın almışız. Almalıyız. Allah buna vurgu yapıyor Celle Celaluhu. Diyor ki canlarınızı ve mallarınızı Allah yolunda feda ederek cenneti satın alın. İşte böyle buyuruyor ki Allah müminlerin canlarını ve mallarını cennet karşılığında satın almıştır. Çok önemlidir. Bu ne demektir kardeşlerim? Bizler canımızı Allah yolunda gerektiğinde canımızı feda ederiz. Peki başka nedir? İlla savaş, harp mı olacak? Hayır. Canla başla İslam için koşmak, çabalamak, nefes almaksızın koşmak. Allah'ın verdiği her nefesi Allah yolunda harcamak için koşmak. Müminleri, nesli kurtarmak için mücadele etmek kardeşlerim. Elimizden geleni yapmak, değil mi? Malımızla, bakın mal. İşte bugün malımızı verelim Allah rızası için. Zor bir süreçten geçiyor Müslümanlar. Kardeşlerim, zor bir süreçten geçiyoruz. Muhtaç çok kardeşimiz var. Ekmek bekleyen çok kardeşimiz var. Aş bekleyen çok kardeşimiz var. İşini kaybeden çok kardeşimiz var. İşte malınla Allah yolunda hizmet et. Malınla Allah yolunda bu davada mücadele et. Ve malını Allah'a cennet karşılığında sat. Çünkü Allah diyor ki ben satın aldım. Canlar ve mallar karşılığında o müminlerin onlara cenneti verdim. Bir ticaret var ortada. İşte burada canımızla ve malımızla Allah yolunda mücadele edip Yüce Allah'ın rızasına mazhar olmak ve cenneti satın alma imkanımız var kardeşlerim. Evet. Daha sonra 128 ve 129. ayet-i kerimeler geliyor. Yine çok önemli. Burada da bu surede Allah Celle Celaluhu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere ne kadar düşkün olduğunu, bizlere ne kadar merhametli olduğunu, bizlerin incinmesini hiç istemediğini ve ümmetini ne kadar sevdiğini, ümmeti ümmeti dediğini aktarıyor Yüce Allah Celle Celaluhu. Şöyle buyuruyor, Estaizu billah, 128. ayet-i kerimede لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ.
O peygamber, o nebi sizin içinizden geldi. Sizin nefislerinizden. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ aziz. Sizin nefislerinizden, sizin canlarınızdan sizlere daha aziz. Biz Allah Resulü'nü her yönüyle kardeşlerim ne yapacağız? Yüce Allah Celle Celaluhu canımızdan, her şeyimizden üstün tutmamız gerekir ki bizim onu çok sevmemiz lazım. Aleyhi ma'anittum harisun aleykum bil mu'minine raufur rahim. O sizlere o kadar hırslı, sizlere o kadar muhabbet besler, o kadar merhamet besler ki o sizlere nefsinizden daha azizdir. Zaten o müminlere o kadar düşkündür ki, o kadar rauftur, o kadar rahimdir. Bakın rauf ve rahim Allah'ın vasıflarıdır. Yüce Allah'ın sıfatlarıdır kardeşlerim. Burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem için de kullanmaktadır. Rauftur, rahimdir. Ne demektir bu? Müminlere çok merhametlidir, çok düşkündür, çok böyle çok incinir, çok hassastır. Müminlerin zerre kadar incinmesini, üzülmesini istemez. Bizi ne kadar seven bir peygamberimiz var sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu bir nimet olarak bilip buna göre bizim de onu üzmememiz lazım. Nedir bizim onu üzmememiz kardeşlerim? Allah Resulü'nün sünnetine sahip çıkmak. Yüce Allah'ın bizlere canlı Kur'an olarak gönderdiği, ete kemiğe bürünmüş bir Kur'an olarak bizlere örnek olarak gönderdiği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklanmak, sünnetine sahip çıkmak, Kur'an'ın sadece işte Kur'an bize yeter, Kur'an Müslümanlığı adı altında sünneti ezmek isteyen, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi bizim aramızdan koparmak, çıkarmak isteyen, İslam'ı kanatsız bir kuşa çevirmek isteyen, neden kardeşlerim? Kur'an, evet Kur'an bize yeter ama Kur'an Allah Resulüne ittibayı emrediyor. Kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu şart koşuyor. Benim sizi sevmemi istiyorsanız Allah Resulüne itaat edin. Ve ma atakumur rasulü fehuduhu ve ma nehakum anhu fentehu. Allah Resulü size neyi verirse alın, neyi yasaklarsa ondan sakının. Emir vermiştir kardeşlerim. Ve ma yantiku anil heva in huve illa vahyun yuha. O heva ve hevesinden konuşmaz, onun konuştuklarının dinle, diyanetle alakalı, yani inanca dair, ahlaka dair şeyler vahiydir, Allah tarafından bildirilmiştir. Vahyi gayri metluvdur. Kur'an dışında da vahiy vardır kardeşlerim. İşte Allah Resulüne sahip çıkmak budur. Allah Resulü, biz ona sahip çıkalım ki o da bize sahip çıksın. Bizleri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şefkat ve merhametiyle, şefaatiyle bizleri bürüsün. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu. Eğer onlar yüz çevirirlerse de ki Allah bize yeter.
Allah bana yeter. Aleyhi tevekkeltu, ben ona tevekkül ettim. Ve huve rabbul arşil azim. O arş-ı azimin sahibi, o yüce arşın sahibidir. Allah Teala yüce arşın Rabbidir. Ben ona tevekkül ettim. O her şeye kafidir, her şeye yeterdir kardeşlerim. Evet, bu şekilde daha sonra Yunus suresiyle devam ediyor 11. Cüzumuz kardeşlerim. Yunus suresi de Mekki bir suredir ve 109 ayet-i kerimeden müteşekkildir kardeşlerim. Yunus suresinin ana konusu tevhiddir. Genel anlamda Yunus suresi Yunus peygamberin kavminin, tabi kavminden bahseden, Yunus aleyhisselamın tevhid mücadelesinden bahseden bir suredir. Ve surede bununla ilgili olarak iki ayet geçmektedir. Hz. Yunus Aleyhisselam'ın kavmiyle alakalı olarak. Surenin ana konusu tevhid, tevhidin de yeniden yaratılış kısmı vurgulanmıştır özellikle. Burada 75 ve 93. ayetler arasında Hz. Musa'dan ve iman etmeyen Firavun'dan ve onun bedeninin denizden kurtarılıp ibret olarak teşhir edileceği anlatılır ki bu şu anda kardeşlerim son dönemdeki, son asırdaki gelişmelerde bu mucize kendini göstermiştir. Yani kuvvetle muhtemel ki Firavun'un cesedi şu anda elimizdedir ve örnek için, ibret için Allahü Teala teşhir ettiğini buyurduğu o mucizesi bugün gerçekleşmiştir. Ve yapılan tespitlerde Firavun'un cesedi olduğu tespit edilen Kızıldeniz'de bulunan bir ceset şu anda müzelerdedir ve teşhir edilmektedir. Kardeşlerim, sure içinde insanın bazı garip davranışları anlatılıyor. Peygamberin insan ırkından olmasını benimsememeleri, hayrı istemekte acele ettikleri gibi şerri de istemeleri ve şurası çok önemli, onun üstünde biraz durmak istiyorum. Başları derde düşünce Allah'tan yardım istedikleri ama dertlerini Allah giderince başka şeyleri Allah'a ortak koşmaları anlatılmakta kardeşlerim. 12. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Bakın kardeşlerim, insan psikolojisi o kadar ilginç ki Allah Celle Celaluhu sadece şu ayet insan psikolojisi için insanın maalesef rahatlıkta ve darlıktaki halini anlatması açısından, sıkıntıya düştüğünde Allah'a sımsıkı sarılan, yüce Allah'ın yoluna ram olan insanoğlunun rahata kavuştuğunda nasıl nankörlük ettiğinin maalesef ifadesidir. Bakın, insana bir zarar geldiği zaman yan yatarak, oturarak veya ayakta durarak o zararın giderilmesi için bize dua eder. Yani her haliyle bize dua eder.
Fakat biz ondan sıkıntısını kaldırınca sanki kendisine dokunan bir sıkıntıdan ötürü bize dua etmemiş gibi geçip gider, eski haline döner. İşte böylece haddi aşanlara yapmakta oldukları şeyler güzel gösterildi. Kardeşlerim, kim tarafından? Şeytan tarafından güzel gösteriliyor. Değil mi? Yaptıkları şeyler güzel gösteriliyor. Yaptığı şey berbat bir şey. Allah'a karşı yaptığı şey nankörlüktür kardeşlerim. Bununla ilgili olarak aynı şekilde 21. ayet-i kerime 21, 22 ve 23'te de bundan bahsediyor. Buyuruyor ki kendilerine dokunan kıtlık ve hastalık gibi, mesela bugünkü koronavirüs belasıyla bir mücadelemiz var, bir imtihan. Bela da imtihan anlamındadır aslen. Bir sıkıntıdan sonra insanların bir rahmet, esenlik tattırdığımız zaman bir de bakarsın ki ayetlerimiz hakkında onların bir tuzağı vardır. De ki Allah'ın tuzağı daha süratlidir. Şüphesiz elçilerimiz kurduğumuz tuzakları yazıyorlar. Kardeşlerim, şimdi burada genel anlamda o günkü Kur'an'ın, Azimuşşan'ın, evrensel olan Kur'an'ın bugüne ışık tutuşu şöyle. Diyelim ki bugün sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz kardeşlerim. Bizler bu sıkıntıda Yüce Allah'a daha çok yalvaracağız elbette. Sıkıntılar da Allah'a yalvarmamızın artmasına vesiledir, vesile olmalıdır. Allah bunu bekliyor Celle Celaluhu. Ama yarın selamete çıktığımızda, şu bela geçtiğinde, kardeşlerim şu musibet geçtiğinde, eğer bizler bu virüs öncesi döneme dönersek kardeşlerim, o zaman işte Allah korusun bu ayet-i kerimenin tehdit ettiği kapsama girmiş oluruz. Devamında diyor ki sizi karada ve denizde gezdiren odur. Hatta siz gemilerde bulunduğunuz o gemilerde, bakın o gemilerde içindekileri tatlı bir rüzgarla alıp götürdükleri ve bu yüzden neşelendikleri zaman o gemiye şiddetli bir fırtına gelip çatar. Ne kadar güzel bir örnek. Bakın sonrasında her yerden onlara dalgalar hücum eder ve onlar çepeçevre kuşatıldıklarında ne oluyor? Gemi güzel bir şekilde yol alırken kardeşlerim bir fırtına kopuyor. Gemi allak bullak olmaya başlıyor. Gemi batma tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor. Ve işte o esnada bakın bu kadar güzel açıklanamaz kardeşlerim. Bundan daha güzel açıklanamaz. İnsan psikolojisi. Gemide çok güzel bir yolculuk esnasında, seyahat esnasında fırtınaya tutuluyor ve batmayla tehlike karşı karşıya kalıyor. İnsanlar ne yapıyor bu durumda kardeşlerim? Dalgalar hücum eder ve onlar da çepeçevre kuşatıldıklarını anlarlar da dini yalnız Allah'a halis kılarak andolsun eğer bizi bundan kurtarırsan mutlaka şükredenlerden olacağız derler. Allah'a sözler vermeye başlarlar. Dört dörtlük mümin oluverirler. Neden? Çünkü can tehlikesi var. Sıkıştılar. Sarılacak başka bir şey yok. Bir okyanusun, denizin ortasında Allah'a sığınmaktan başka çare yok. Batacak gemi. Ve bu sözü verirler ama sonra buyuruyor ki Allah'a yalvarırlar. Fakat Allah onları kurtarınca bir de bakarsın ki onlar yine haksız yere taşkınlık ediyorlar. Ey insanlar, sizin taşkınlığınız ancak kendi aleyhinizedir. Bununla sadece fani dünya hayatının menfaatini elde edersiniz. Sonunda dönüşünüz yine bizedir. O zaman yapmakta olduklarınızı sizlere haber vereceğiz. Bu nankörlüğünüzü sizlere arz edeceğiz. Kardeşlerim, mümin o ki, er o ki, o fırtınaya tutulan gemi kurtulduktan sonra aynen orada verdiği sözleri karaya çıktıktan, kurtulduktan, rahata çıktıktan sonra da devam ettire. Yani dar zamanımızda da Allah'ı anmak, zor zamanımızda da anmak ama rahat zamanımızda, geniş zamanımızda da Yüce Allah'ı anmak, Yüce Allah tarafından bizlerden beklenen bir görevdir kardeşlerim. 128 ve 111. ayet-i kerimeler şöyle. Evet. 62 ve 64. ayetlere bakalım. Allah'ın velayetini kabul edenlere bir hüzün ve korkunun olmadığı vurgulanıyor kardeşlerim. Çok önemli. Estağfirullah. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Dikkat ediniz. Allah dostlarına ne bir korku ne bir hüzün vardır. Ellezine amenu ve kanu yettekun. Kimlerdir onlar? Allah'a iman edenler ve takva üzere olanlar. Allah'ın emirleri ve yasakları konusunda hassas davrananlardır. Lehumul büşra fil hayatid dünya ve fil ahireh. Onlar için dünyada ve ahirette müjdeler vardır. La tebdile li kelimatillah. Allah'ın sözünde, vaadinde değişme olmaz. Zalike huvel fevzul azim. İşte asıl kurtuluş da budur. Burası çok güzel. Allah dostlarına korku hüzün yoktur. Kimlerdir onlar? İman eden ve takva üzere olanlardır. Onlara ne korku ne hüzün vardır. Sadece müjde vardır. Kardeşlerim, son bir ayet-i kerime ile sorulara geçeceğiz. 107. ayette Allah'tan gelen bir iyiliği kimsenin engelleyemeyeceğini, ondan gelen bir sıkıntıyı da o istemedikçe kimsenin kaldıramayacağını Yüce Allah Celle Celaluhu vaat etmiştir. Bu konuda bir kere şunu bir Müslüman bilmelidir. Allah bizlere bir iyilik diledi mi onu kimse engelleyemez. Yüce Allah Celle Celaluhu bizlere bir zorluk diledi mi bunu da kimse engelleyemez. Ve in yemseskellahu bidurrin felâ kâşife lehu illâhu. Sizlere bir zarar, Allah tarafından bir zarar, yani bir musibet, bir zarar malınıza, canınıza vesaire gelmesini Allah diledi mi bunu kimse engelleyemez. Doğru, Allah karşısında kim durabilir? Ve in yuridke bi hayrin felâ radde li fadlih. Sizlere bir hayır dilediğinde de bunu kimse engelleyemez. Bütün dünya bir araya gelse sana Allah'ın vaadi gerçekleşecektir. Yusibu bihi men yeşâ'u min ibadih. Allah lütfunu kullarından dilediğine verir. Onun dilemesi tamamen Allah Celle Celaluhu dilediğini yapandır. Onun dilemesine müdahale olamaz. Ve huvel gafurur rahim. Ama Allah Celle Celaluhu çok gafurdur, çok mağfiret sahibidir, çok bağışlayandır, çok merhamet sahibidir kardeşlerim. Bizler birer mümin olarak Yüce Allah'ın bu bizlere olan mesajlarını anlamak için çaba sarf edeceğiz. Kardeşlerim, suremizden sonra şimdi 3 tane soruya cevap vereceğiz. Uzman bir doktorun oruç tutmasını önerdiği kimse ne yapmalıdır? Tutmamasını önerdiği kimse. Yani uzman bir doktor diyor ki sen oruç tutmayabilirsin veya işte oruç tutma. Kişi bu durumda oruç tutmayabilir. Çünkü uzman doktor bunu söylemiştir. Şayet hastalığı geçici ise tutmadığı oruçlarını iyileşince kaza edecek. Hastalığı kalıcı ise tutamadığı oruçlar için fidye verecektir. Fidye verecek gücü de yoksa o zaman bu durumda imkan buluncaya kadar fidyeden de sorumlu değildir. Kadınlar gebelik dönemlerinde oruç tutabilirler mi kardeşlerim? Şöyle, oruç tutmama hakkına sahiptirler gebelik dönemlerinde. Bunun hükmü şudur. Geçerli bir mazeretlerinin yani olduğu bir durumdur gebelik. Gebe veya emzikli olan kadın kendisine yahut çocuğuna zarar gelmesinden endişe ediyorsa kardeşlerim, orucunu tutmaz, daha sonra kaza eder. Buna yol vardır. Kendisi dayanabilecek ve çocuk da etkilenmeyecek ise, ki bu en doğrusu bu durumda kardeşlerim, uzman bir doktorun görüşüne başvurmaktır. Bu durumda da tutabilir. Bu konuda bir uzmana danışması tavsiyemizdir. Kalp hastalarının kullandıkları dil altı hap orucu bozar mı? Bazı kalp rahatsızlıklarında dil altına konulan hap kalp krizini engellemektedir. Fakat bu tamamen ağız içinde çözüldüğü için dil altı hapı kardeşlerim oruca bir etkisi yoktur. Son olarak bir hadis-i şerifle inşallah bugünkü sohbetimizi bitirelim kardeşlerim. Buhari'de geçiyor ve Müslim'de geçiyor kardeşlerim hadis-i şerif. Buhari'de Avat 4, Müslim Tevbe 1. Tevbe ile alakalı çünkü konumuzda tövbe çokça yer aldı. Yüce Allah Celle Celaluhu tövbeye nasıl bakıyor? Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, kulunun tövbesinden dolayı Allah Teala'nın sevinci çok ilginç. Kulunun tövbesinden dolayı Allahu Teala'nın sevinci sizden birinizin çölde devesini kaybedip de tekrar bulduğu andaki sevincinden daha fazladır. Çölde devesini kaybeden birinin, çöldesiniz. Her şeyiniz o devedir yani. Bulduğunuzdaki sevincinizden daha fazla bir sevinçtir Allah'ın sevinci tövbe edene karşı. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu oruçlarımızı, tevbelerimizi, ibadetlerimizi dergâh uluhiyetine kabul ve makbul eylesin kardeşlerim. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bugünümüzü ve yarınımızı, her günümüzü mübarek eylesin. Allah'a emanet olunuz.